Yepyeni bir Anti-Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Bunun nedenini hemen anlatacağım. Şimdi ilk rakibimizi bulalım. Destede keşiş olması bizi çoğu desteğe anti yapacak. En azından karşımıza yeni kule birliğini geleceğini düşünüyorum derken şu şu an bende olan şu Düşes Kule Birliği çok oynanıyor oyunda. Neredeyse yani üç rakibin ikisinde artık var. O yüzden keşişin özelliğini bastığımızda normalde vereceğimiz hasardan daha fazla bir hasar veriyoruz. Ve e, bu yeni metaya giren küreselde çok oynanan dev destesini de bu desteğiyle çok rahat tutabiliriz diye düşünüyorum. O keşiş onun işi bakalım. Şöyle yapalım, kaleye vuralım biraz. Çok güzel. Ana kuleyi açmıyor. Tamam. Bir an dedim oradan da ana kuleyi açacak mı falan ama tabii mümkün değil öyle bir şey. Şimdi güzel hasar verdik ama bir de bunun dönüşü var. Adam onun önüne bir D M atacak herhalde. Yani dev oynuyor mu bilmiyorum tabii de. Ya mezarlık oynuyor. Şöyle yapalım. Eyvah balıkçıya bak eyvah. Neyse oradaki iskeletler Allah'tan durumu toparladı. Yoksa şu mavi vereli münafığa kalsaydık oradan aptal aptal böyle. Orada bir kanca atmaya mı çalışıyor, ne yapıyor? Böyle eli sürekli oynuyor salak salak ama bir hasar yok yani. Evet. Neyse sakin başladık videoya, sakin devam edelim. Hani bu balıkçı arkadaşlar hani mantık şeyden geliyor yani olta atıyor tutuyor sanki falan. Bizimki tutmuyor işte. Bizimki sadece olta atmaya çalışıyor. Hani mantık o. Neyse şimdilik bir agresif bir atak yapmayacağım. Hasar olarak zaten çok öndeyim. Ana kuleyi açtırmayı açtırmaz büyük ihtimalle, o kadar şey değildir. Tamam şöyle bir balıkçıyla çekelim onu. İskeletler çalışır bu pozisyonda. Balıkçı çek artık. Tamam çek. <laughs> Şerefsiz kaleye vurdu. Balıkçıya bak, daha da çekememiş bu arada. Neyse siktir git, Allah'tan bizim düş- düşman şu taraftan gidiyor Allah'tan da. Düşman o taraftan gidiyor da. Şanslıyız bari, iyi. Düşman o taraftan gidiyor. Keşin özelliğini keşke bassaydım ama belki karşılık vermez diye basmadım. Gerçi özelliğini bassak bu kadar hasar da veremezdik. İyi oldu bir yandan. <clears throat> Kraliyet devini daha hiç kullanmadık. Şöyle bir atağa çıkalım. Son kırk dokuz saniye kaldı. Savunmayı biraz erken yapmaya çalışmak lazım aslında ama şöyle öfkeyi atalım. Okları da attığımızda olay bitsin. Bir daha anka kuşu çevireceğim. Balıkçı, umarım balıkçıyı sikerleme şey orada kandırmaz. Bunu çekelim böyle. Tamam. İyi oyundu diyelim, bitirelim. Adam bir emoji atmadığı için biz de kötü bir emoji atmayalım. Gerek yok. Bu arada çok güzel oynadık balıkçıya rağmen. Balıkçıya rağmen. Yani düşman var işimizde. Biz yedi kartla oynuyoruz. Karşı taraf dokuz kartla oynuyor. Ona rağmen güzel oynadık. Adam da buradan sonra salmış zaten. Maçı bitirelim şöyle. üç taç öfkeyi döndürsek çekebiliriz. Yok gene çekeceğiz üç taç. Güzel. Evet.
Aslında dedim ya, artık dev de çok oynanıyor. Devi de e, rahat tuttuk. Yani o yüzden bu deste bayağı iyi. Oyun anti atamadı hayret. Daha yeni uyandım. Böyle birazcık sakin bir sunum yapmak için direkt e, girdim. Zaten sesimden belki anlaşılıyordur. Neyse, sinirlenmeden ilk maçı verdik bakalım. Şimdi umarım bu rakip bize anti değildir çok fazla. Hatta biz antiyizdir inşallah derken tabii böyle bir şey mümkün değil. Şimdilik bir şey atmayalım. Şöyle bir balıkçıyla çıkalım. Öfke basmaya gerek yok oraya ya. Niye böyle bir şey? Ben niye keşke attım zaten bir de. Neyse. Balıkçı şimdi önden gitmesin. Biz onu şöyle durduralım. Yapacak bir şey yok. Sağ taraf. Öfke basalım. Kale hızlı özellik döndürsün. Eyvah. İyi, iyi ki yani anti oluruz dedik be. Oklar dön ne olur. Keşiş bir şeyler yap lan. Çok güzel. Hadi. Şu iskeletlerle şu kadar hasar verdik ya, inanılmaz bu arada. İskeletlerle kuleyi alacağız galiba. Dur bakayım. Ah be, ah be. Olsun, çok güzel hasar verdik bu arada. Orada okları atmasaydı aptal gibi keşişi. Gerçi adam da kendince erken öldürmek istedi ama hata tabii yani. Kraliyet hayaletiyle çıkalım. Adam oynamayacak çünkü derken tazı oynuyorsun he şerefsiz seni. Tazı oynuyorsun. <clears throat> Neyse ya, şöyle çıkalım anka kuşuyla, bir şey de demek istemiyorum. İsteyen istediğini oynayabilir tabii maalesef. Şöyle balıkçı o birazdan odaklanacak anka kuşu patladıktan sonra. Yo, da erken odaklandı. Çok güzel oldu bu arada. Şöyle bir de öfke. Tamam, ikinci anka kuşu. Çok güzel. Doğa artık doğa. <laughs> Gene vurdu be kahpe. Gene vurdu ya be. Madenciye bak, şu orospu tövbe estağfurullah. Şu karta nerf getirin kardeşim. Böyle oklar atan adama beni mağlup ediyorsun oyun. Böyle oklar atan adama. Gerçi hiç gerek yoktu orada oklara. Öfkeye bir tane daha vur lan. Öfkeden bir tane daha vur orada işte. Oyun çok tehlikede şu an. Of. Bu okları attı mı ya? Bir de özellik bassak. İşte okları at at neyse. Balon atamasın onun arkasına diye şöyle bir şey yapalım. Adam galiba aldı maç. Of of. Okları atalım.
Tamam, savunmayı şu anlık kurduk. Gelme şerefsiz, gelme. Nereye geliyorsun ki öylese? Şimdi çok güzel. Barbar tahmini yapamaz bu. Çok güzel balıkçı şerefsizi, vur bakalım. İşte bu be. İşte bu, böyle şerefsizi böyle yenerim. Çok antiydi. Hem cehennem ejderhası hem barbarlar. Zaten diyorum ya arkadaşlar bak. E, uykudan kalktım, böyle sinirli bir sunum yapmamak için, sakin bir sunum yapmak için dedim hemen atayım maçı falan böyle. Bak ilk maç, ilk eşleşme, direkt şuradan bakalım. İlk eşleşme bak gene güzelmiş, farkında mısınız? Yani oynanacak eşleşme. elli elli de olabilir, altmışa kırk biz de avantajlı olabiliriz bak. Ama ikinci eşleşmeye bak böyle hani neyse. Şimdi laf söylemeye başlasam çok hakaret edeceğim biliyorum. O yüzden girmiyorum. Oyuna tabii ki yani. Rakibe sinir olmuyorum. Adam yapmış bir deste giriyor ama oyun neden bana sürekli bunu atıyor? Aa, karşı, karşımıza alfabesine verdiklerim geldi. Şöyle kraliyet hayaletiyle çıkalım. Çünkü oynamaz bunlar. Beklerler biz kart atana kadar maalesef. Çok tanıdığım da bir tip olduğu için. Şimdi anka kuşuyla at-, anka kuşunu atalım bakalım. Bizim kale onu inşallah gelip bir vuruş yapmaz. Tamam, çok güzel. Keşiş atmayacağım yani. Şu anlık bir birbirimizin destesini ölçelim. Bu ya dev oynuyor ya dev goblin oynuyor herhalde. Bilmiyorum. Şöyle balıkçıyı atalım. Güzel. O yumurta tabii çıkamayacak yani. Şu an balıkçıya diyecek bir şey yok çünkü normal yani orada kaleye gitmesi zaten normal odaklandığı için adam onu görerek atmıştır. <clears throat> Anka kuşu çok mu agresif olur? Olmaz ya, anka kuşunu atalım. Öfke atmayalım. Öfke çok agresif olur. Tamam, güzel. Bir an vuracak zannettim gene kalenin enerjisi bitiyor diye. O yüzden şu yeni kulenin şey... Vay be değil mi? Hasar verdiğimde neden vay be demedin de? Amına kodumun alfabesizi. Hasar verdiğimde neden vay be demedin de orada iskeletleri elimden çıkartınca vay be dedin. O zaman da vay be deseydin ya. O zaman deseydin oğlum vay be diye. Neden aklına gelmedi mesela? Yan taraftan bir binici hata yapacak bu. <clears throat> Yap, yapmayacak. Kendisi bilir. Hmm. Şimdi öfkeyi sadece şöyle atalım atmış olmak için. Bir de anka kuşu.
Hmm. Savunmada zorlanabiliriz şu an. Yok, savunmayı kurduk ya, güzel. Bir an çok ağır geliyormuş gibi hissettim. Aslında geliyordu tabii de. Tamam, bir de öfke, öfkeyi yanlış şeye atmamışız. Şimdi fark ettim. Olsun. Olmasın. Bir daha böyle bir salaklık yapmayalım. Kraliyet deviyle şöyle çıkıyorum. Balıkçıyla çekelim. Ne atarsa diyecektim ama adam çekecek gibi bir şey de atmadığı için. Güzel. Tamam, bir balıkçıyla çekeriz orayı. Kahpe ölmeyecek ya. Kahpe ölmeyecek. Tamam, şöyle yapalım. Balıkçı çek be orospu çocuğu, çek. Çek, yettin canıma be. Yettin be, zulüm oldun bana kahpe. Çek artık, beresine soktum. Çek be çek. Ya aptal aptal o böyle. Ya o eliyle orada ne yapıyor bu, affedersiniz şimdi tövbe estağfurullah. Küfür edeceğim, on saniye atlatın. Böyle otuz bir mi çekiyor orada, ne yapıyor bu böyle, bu el hareketi ne orada ya? Ya bir el hareketi var böyle bir şey yapacakmış gibi. Aa diyorsun, demek ki çek çek diyorsun değil mi? Ya hiç çekmiyor bu ya. Kalenin enerjisi bitmiş. Binici orada vurup vurup kalenin içinden geçti. Bu ibne çekmiyor bir şey ya. Ya biniciyi çeksin demiyorum. Orada bir fişekçiyi çek, bir şeyi çek. Çek lan artık. Neyse arkadaşlar, bu sinirle maç gir- girirsem biliyorum ki yenileceğim. Ee, bu, bu ibne çünkü beni, beni, beni bu günahkar yaptı be. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.